Peki biz bundan
Böyle şey olabilir mi? Canı cehenneme. Bütün bu İsrail'in de, Amerika'nın da, NATO'nun da hepsinin canı cehenneme. Bizim kendimize bir an önce gelmemiz lazım. Yeter artık. Yeter artık. Milletimiz yıllardan beri uyutulmaktadır. Yeter artık. Milletin dayanacak sabrı kalmamıştır, tahammülü kalmamıştır. Bugün NATO ülkelerinden bir tane dostumuz var mı? Feriye. O halde bizim NATO'da falan. Canı cehenneme bu NATO'nun. Canı cehenneme bu İsrail'in. Yeter.
Bu bizatihi e, paralel yapı diye bir şeyin olduğunun delilidir maalesef. Yani bu, siz hem Fuat Avni'nin tweetlerine itibar edip bak niye dediği çıktı gördünüz mü deyip bununla neredeyse gizli ya da açık bir övünme içine girip hem de paralel yapı uydurmadır. Hani e, bize paralel diyenler asıl kendileri paraleldir falan diyemezsiniz. Yani hala hazırda bir operasyon belli ki çok gizli tutulmuş vesaire ama kısmen ya da tümüyle bilgi alabiliyorsunuz onunla ilgili ve saklı tutulduğunu da söylüyor. Yani bu tweetleri atan hesabın kendisi bizatihi aslında çok sınırlı sayıdaydı e, bilen diyor.
Hı hı.
Buna rağmen ama haber almışsın yani ve e, bunu haber alıyor olman bizatihi halihazırda devlette olduğunu, devlete ortak bir güç olduğunu gösterir ve devletin kendini savunma refleksini de, kendini savunma refleksi içine girmesinin de nedenidir bizatihi. O, o hesabın olması.
En az onun kadar bana e, Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç'ın cümleleri de sorulduğunda verdiği cevap da en az onun kadar ilginç geldi. Yani bu bilgiler isim verilerek de yapıldığına göre ciddiye alınması gerekir. Burada operasyon yapacak polislerin isimlerine kadar verildiğine göre ben sadece ciddidir, bunun üzerine durulmalıdır dememden başka bir şey diyemem. E, umarım ki aslı çıkmaz çünkü vahim buldum diyor. E, o da
Yani o Bülent Arınç'ın görüş, görüşü tabii ki yüz elli gazeteci dediğiniz zaman bunu herkes vahim bulur. Dediğim gibi ben de böyle olacağını varsaymadım ki yüz elli gazeteci de gözaltına alınmadı zaten ama e, bu hesap varlığı, halen bilgi sızıntısının olması, o yapılacak şeyleri halen bildiriyor olması hali hazırda aslında e, şeyin sürdüğünü gösteriyor. Yani çift başlılığın ya da orada yetkisine e, sadık görünenlerin aslında işgal ettiği makama ve o makam dolayısıyla sahip oldukları yetkilere uygun davranmadıklarını gösteriyor. Bu noktadan e, itibaren e, şeye de değinmek istiyorum. Hani az önceki konuşmacıların e, söylediği e, devlet işte on yedi Aralık olana kadar daha önceki bir takım hukuksuzluklar, İşte Hrant Dink davası olsun veya başka faili meçhul olsun ya da Ergenekon, Balyoz gibi mevzulardaki şeyleri, e, meseleleri, e, oradaki usulsüzlükleri göz ardı etti, görmezden geldi çünkü beraber hareket ediyordu şeklindeki aslında cümlelere de Bu noktadan hareketle cevabı bu aslında. Yani on yedi Aralık sonrası yaşananlara rağmen hala Fuat Avni diye biri tweet atabiliyor ve e, devletin en merkezinden bilgi alıp bunu paylaşabiliyor ve bir kamuoyu oluşturulmasına o tweetler üzerinden zemin hazırlanabiliyor. on yedi Aralık'a gelene kadar yedi Şubat'ta dahi devlette böyle bir e, refleks, bu derece ciddi bir savunma refleksi oluşmadığı için kimi kimden neyin hesabını soracaksınız? Yani bir de bir güven var. Efendim Ahmet Şık, Nedim Şener gerçekten aa filan bunlar beraber çalışıyor, operasyoneldir denildiğinde bir ikna olma var. Beraber hareket etme eğer oysa kastedilen e, o kadar bir mevzu var, bir ikna edilmişlik var ve bence Erdoğan'daki e, yani neredeyse kişisel olarak dahi, şahsi olarak dahi böyle bir mücadelenin içine girmeye kendisini sevk, sevk eden o kızgınlığın bir nedeni de bu. Yani o ikna edilmiş olmaya duyulan, yani güveni kötüye kullanmaya, kendisinin o makamlara, o makamlardaki kişilere duyduğu güvenin kötüye kullanılmasına duyulan bir öfke.
Yani ne istediler de vermedik dediği kişilerin oyununa mı geldi on iki yıl boyunca Erdoğan sizce?
on iki yıl boyunca değilse de zaman zaman belki bazı anlarda uyanıklık, teyakkuz oluşmuştur ama bazı anlarda yapılan doğru gözükmüştür ve e, görüyorsunuz yaşanan hani böyle büyük kaotik bir bölünmeyi ve ayrılmayı, yani hem sosyal ve sivil tabanı bulunan hem devletin on iki yıldan çok daha önce devlet içerisinde e, yapılanmaya başlamış e, ve başlarda bir düşünce ve hoşgörü hareketi olarak görünmüş bir e, hadise.
Hı hı.
Yani bunu e, şey yapmak, bundan arınmaya çalışmak, e, bir kere bu kararı vermek çok güç. E, verdikten sonra uygulamak çok güç. E, kişisel kalp kırıklıklarına ne kadar, yani düşünün ev bir ev, ev içerisindeki insanlardan, bir camianın bütün olarak kalbinin kırılmasından, yani hepimizin kafasını karıştıran bir dizi kırılma yaşamamıza neden olan şeylerden bahsediyoruz. Bu öyle basit bir olay değil. Kaldı ki daha on yedi Aralık'tan sonra dahi MİT tırlarının durdurulması konusunda biliyorsunuz bir takım işte soruşturma talebi oldu. Süre, bir süreç orada işletilmeye çalışıldı.
Hı hı.
Ve başbakanı, bu ülkenin başbakanı yurdun dört bir yanında bu tırların, hani Bayırbucak Türkmenlerine yardım götüren tırların içinde silah var diyerek durdurdular. Bir devletin bir kurumunda çalışanları işte itip kalktılar, hatta yani bir fiziksel darbe dahi uyguladılar diyerek şikayet etmesine rağmen bütün mitinglerinde o konuda dava bir yere gitmedi, ilerlemedi. Yani e, buradaki yani yargıdaki ağırlığı, e, paralel yapı dediğimiz grubun yargıdaki ağırlığını hafife e, almış oluruz eğer hani hükümet.
Peki.
Bir de başka bir mevzu da var, o önemli bugünkü operasyonlarda. Hani ben gerçekten şu sözümde samimiyim, hani gerçekten mevzu bir medya grubunun, yani devletin çatışma içerisine girdiği, kendisine tehdit olarak gördüğü bir e, grubun hassasiyetlerini seslendiren, Bir medya grubuna sırf muhalif olduğu için, muhalefet ettiği için bu gözaltı söz konusuysa gerçekten kabul edilemez buluyorum. Hala da öyle buluyorum. Ama bu konuda gö- gözden kaçırmamamız gereken bir şey var. Hüseyin Gülerce de mesela gözaltı listesinde.
Evet.
Yani Hüseyin Gülerce e, hatırlanacağı gibi yakın zamanda hani e, gazeteden ayrılmış, tarafını işte yani biz bu taraf yanlış yaptı.
AK Parti'ye yakın tavır göstermiş, evet.
Evet, ben başka bir tarafta konumlanıyorum. Burada hükümet haklı diyerek e, konumunu, evet siyasi konumunu seçmiş e, bir insandı.
Dolayısıyla onun altından başka şeyler mi çıkacak diyorsunuz?
Fakat sanırım onun yazıları olmuş. E, bu tahşiyeciler meselesi, e, tahşiyecilerin e, lideri olarak, hocası olarak bilinen Mehmet Doğan'ın e, Mehmet Doğan'a yönelik Fethullah Gülen'in açıklamaları, işte bir e, televizyon dizisinde, S T V'de yayınlanan televizyon dizisinde e, işaret edilmesi ve akabinde sanırım gazetede böyle bir yazı söz konusu olmuş olsa gerek.
Peki alındı mı Hüseyin Bey?
Hayır, daha
Gözaltına alınmadı değil mi?
Hüseyin Gülerce yok, e,
Adı var ama.
adı var.
çağrılmış, adı var listede. Zaten e, bu kişilerle ilgili hani e, mesela Hidayet Karaca kendisi gitti Emniyet Müdürlüğü'ne e,
Peki.
çağrı gereği. Hüseyin Gülerce de sanırım yarın e, gidip ifadesini verecek. Hani eğer hani bu kadar yani mevzunun arkasından başka bir şey çıkabilir. Bu gerçekten tahşiyecilerle sınırlı kalabilir. E,
Peki bu buradan o zaman hemen şunu şunu şunu
gözaltına alınanlar serbest kalabilir ki umalım da öyle olsun. Hani yargılanmalarına engel değil dediği gibi Ruşen Bey'in. Ama yani bu gözaltı uslubunun böyle sürdürülmesi, sürekli kılınması ve devletin yaptığı bir gövde gösterisi haline gelmesi artık geride bırakmamız gereken şeylerden biri yani.
Güneydoğu dindar olursa konu biter. Eğer dinsizliğe çekilirse çok olumsuz etki yapar. Peki yapabilecekler mi?
Yapamayacaklar inşallah.
Yani bak bütün milletin gönlü çok rahat olsun. P K K yenilecek.
İnşallah.
Türk İslam Birliği de kurulacak inşallah.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.